Herkese selam Titanlar, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Brawl Talk'umuz geliyor arkadaşlar. Acayip heyecanlıyım çünkü oğlum daha videosunu geçen çektik. Aha, Edgar orada herhalde. Arkadaşlar videosunu daha geçen çektik. Brawl Stars'ın yedi kayıt serimizde e, sezon bire bakmıştık arkadaşlar ve şu anda tekrar abi bu tema gelmesin acayip mutluyum ya. Ulan daha geçen videolar demiştim. Arkadaşlar yani sürekli mesela e, daha geçenlerde futbol güncellemesinden bahsettik arkadaşlar. Oyuna futbol güncellemesi geldi. Sezon birden Terran'ın Şarjı'na bahsettik. Oyuna Terran'ın Şarjısı güncellemesi geri geldi. Abi çok heyecanlıyım. İnşallah güzel bir hadi bakalım arkadaşlar. Bu arada bu video sizlerden bin like bekliyorum arkadaşlar.
It's Brawl Talk! A weird Cupid.
Bir saniye. Tamam, alt yazılı ayarladım arkadaşlar. bin like bekliyorum sizlerden.
It's Brawl Talk!
Hadi bakalım.
A weird Cupid from the swamp.
Evet, Türkçe alt yazılar açtık. Yeni karakterimiz o ne lan öyle?
A little K-pop singer.
Sinek mi?
Sands of Time skin.
Harbi sinek gelmiş galiba.
Ragnarok skin.
Yeni e, kostümler.
A new ranked mode. With a new star drop. A new solo mode, new hypercharges, and more.
Aşamalı yine bak. Oy! Abi yeni enderlik gelsin lütfen. Yeni solo mod. Bir saniye oğlum, ben bu güncellemeden acayip ümitliyim ya. Hadi bakalım arkadaşlar. Yapıştır gelsin kardeşim. Abi yeni enderlik gelsin be. Aa arkadaşlar zamanın kumları yeni sezonumuz geliyor galiba. Kutuları geri getirin Allah rızası için hocam ya. Kutuları getirin. Oğlum bu şey lan. Ramazan ayı geliyor arkadaşlar. Birazcık Müslümanlara bir gönderme mi bu? Ulan bir kez de e, şey yapın la. Türklere özel bir güncelleme. Oğlum niye alt yazı yok burada ya? Aa bu Alaaddin'in sihirli lambası mı oğlum, bu ne? Alt yazı ne? Ha bu geri çevrilmiş, anlaşılmıyor arkadaşlar tam olarak. Ha bunlar gizem ya. Bunlar gizeme bakarız eğer bunlar geri çevrilmişse.
Welcome to Brawl Talk.
Brawl Talk hoş geldiniz arkadaşlar. Bakalım hadi yapıştır kardeşim.
Now, what's something everyone loves?
Herkesin sevdiği şey nedir? Kutular.
Exactly, mosquitoes.
Sivrisinekler ne?
Angelo is the first new brawler in this update, joining Willow's trio.
<laughs> Evet. Bu güncellemede Angelo destansı karakter.
This brawler lives in a swampy love tunnel at Star Park and loves gossiping about brawlers to make them fight each other.
Videonun üçüne katılıyor. Tamam, bunları ben biz bekliyorduk arkadaşlar. Dedikodu onların birbirini düşünce seviyor.
Angelo is a sharpshooter, and the longer you hold the aim, the stronger the attack gets.
Oy, ne yapıyormuş karakter? Keskin nişancı. Ne kadar ön sürünce o kadar güçleniyor.
Besides that, Angelo can also hover over water, like a mosquito.
Hmm, tamam. Ayrıca tıpkı sinek gibi suyun üzerine yüzü süzülebiliyor.
With her super, Angelo summons a part of the swamp and it damages all the enemies inside.
Güzel. Süper özelliği bataklıktan biraz çamur getiriyor ve şifa mı veriyor?
It also makes Angelo's own attack more powerful by adding poison to the arrows that deal damage over time.
Yavaşlatıyor, şifa veriyor sanırım. Tamam, mekanikler ee, fena değil gibi arkadaşlar. Bakalım zehir etkisi falan filan veriyormuş.
Angelo is an epic brawler and comes with a twenty-nine gem skin called Elf Angelo, which makes the brawler even more lovely.
Evet, bunu videomuzda söylemiştik arkadaşlar. Zaten bu ya söylemesek de olur ya. Bunlar geliyor zaten arkadaşlar. otuz taşlık konsolu geldi. Sivrisinek karakter gelmiş arkadaşlar.
Now, someone who's a bit more pleasant to listen to.
Sırada sesi daha güzel biri var. Şarkıcı mı geliyor yoksa lan?
Melody is a mythic brawler and the second of the update, arriving in late March.
Aa, gizemli geldi. Melodie.
She's a popular karaoke singer at Star Park and has some mood swings.
Mart sonuna geliyor, gizemli karakter geliyor arkadaşlar. Star Park'ta karaoke becerileri ve kaprisleriyle ünlüymüş.
Sometimes she's sweet and delicate as a rose, and sometimes harsh as its thorns.
Melodie. Üçlüsü ne lan bunun? Aha. Bu adam dikenleri gibi sert.
She's an assassin that has a long-range attack that deals moderate damage.
Kral karakter ne yapıyor? Aa bak şey gibi, Amber'ın aksesuarı gibi şey var.
But what makes her strong is that every time she hits a target, she gets a musical note around her.
Ultisi ne yapıyor? Ultisi güzel olsun lütfen ya.
These musical notes keep spinning around her and deal damage on contact.
Hasar veriyorlar.
She can have up to three musical notes around her, and they will gradually disappear after some time.
Tamam, başka ne yapıyor? En fazla üç not olabilir. Bu ultisi mi? Ama bu Amber'ın aksesuarının aynısı lan.
Once she charges her super, she gets three dashes that must be used during the same super activation.
Ha bir saniye, ultisi ee, üç ileri atılım hakkı kazanır.
And you can't recharge your super unless you use all three dashes first.
Ha, Stu'nun üç katı. Hocam
The idea is pretty much to get the musical notes around you and then dash and hit the enemy.
Tamam da yani evet. Ultisini üç kez kullanabiliyor musunuz arkadaşlar?
Melody is coming with a Norse themed skin called Sif Melody, and we'll get back to this team later in this video.
Evet, yine buna da sanırım otuz saniyelik kostüm mü geldi abicim? Tamam, bu temadan yeni tema geliyor arkadaşlar, hadi bakalım.
Six new hypercharges for
Oğlum şu Teranı aha Surge Hipercharge.
Cordelius now slows whoever is in the Shadow Realm with him.
Oy, benim en sevdiğim karakter, ikinci karakter.
Buzz can keep using his super while his hypercharge is active.
Cordelius güzel. Aa, bunlar biliyorduk arkadaşlar. Videoda gösterilmişti bunlar bize.
El Primo now has a bigger area of impact and drags people towards him instead of pushing them away.
El Primo hipercharge ne yapıyor?
Belle's super now homes in on her target.
Aha, oraya bir şey yaptı. Bele hipercharge, tamam, bunu da biliyorduk arkadaşlar.
Sprout's walls now deal damage if you get too close.
Sprout'un hipercharge ne yapıyor?
And Bibi's bubble gun now splits into two if it hits a target.
Duvarları oraya okuyamadım. Bibi'ye hipercharge gelmiş.
And the hypercharge unleashed event is back, but now it's only in Showdown, and both your super and hypercharge will charge faster.
Ulan Surge'e gelmemiş mi? Hipercharge etkinliği geri dönüyor. Abi altı tane vermeyin. on iki tane getirin.
It's still the same deal.
Aa, bu ne lan böyle?
Complete the quest of the event and you get a free random hypercharge.
Evet, hipercharge tarayıcısı geri dönmüş arkadaşlar. Kral hadi güzel bir şey al kral.
The event will be live right after the update drops, but only for a few days, so you gotta be quick.
Etkinliğimiz hemen başlamış, tamam. Güncelleme iki üç gün sonra gelir arkadaşlar herhalde ya.
The next event is coming in March and is called Sands of Time.
Evet, bu Ramazan'a özel bir temam arkadaşlar.
And it arrives with he becomes a dirty wealthy jammer with his team.
Brawl Pass kostümü. Aa, Dynamike şey lan bu.
He literally throws gems at his enemies.
Oğlum bu Alaaddin'in sihirli lambasındaki karakterler mi? Bu ne oğlum?
Edgar is ready to take a bit of those gems from Mike.
Aa, Edgar'a da arkadaşlar birazcık daha e, evet bize özel gibi bir şey
Sardini, the name says it all.
And lastly, Desert Scorpion Chuck being a two hundred ninety-nine gem skin with all the special things with features, sprays, and a custom voice can take down his enemies.
arkadaşlar. Birazcık Ramazan bayram geliyor, birazcık ona özel. Aa bak bu çok güzel. Ben abi bu kostümden birisini alabilirim ya. Bu zamanı konuları temasının hiçbir kostüm yok bende galiba arkadaşlar.
Line Friends are getting another pack of skins.
Aa, Line Friends geri mi dönmüş? Ne gerek var şunlara ya?
Friendo Colette becomes Line Friends Connie.
Evet, Kole de gelmiş. Oğlum bunlar karakteri çok değiştiriyor ya.
Rocket Brown mixes Brock with their classic bear called Burl.
Evet, Line Friends'den yine paraya kıracak Supercell.
And Gurr gets Sally's quirky vibes with They are the Ragnarok skins, which will be the Norse-inspired theme of the season in April.
Hiç de fena değil Supercell abi. Aa, çekiç. Çekiç detayı geldi. Çekiç. Evet, Nisan sonunda İskandivav ne lan?
Fahier Buzz from maintaining Order the Pool, now spreading chaos at Starport.
Bu ne oğlum? Bunların hepsi gizemli kostüm değil mi? Evet, bir sürü zibilyon tane gizemli kostüm geldi herhalde.
He's also the Brawl Pass skin with Duke Father with Odin Cordelius.
Deliyorsa bu ne oğlum böyle? Ama ultisini aynı oğlum.
Scotty Jesse now becomes ingenious in the art of hunting.
Evet, bu Jesse'ye oğlum karakterler anlaşılmıyor lan adına bakmadıkça.
And Melody gets a twenty-nine gem.
All the assets and a special takedown effect.
Bibi arkadaşlar. Thor ne oğlum? Vay be cidden.
Mecha skins are back, and we'll have two new ones in this update.
Aa, mecha kostümler. Leon mu lan o?
Mecha Leon with the whole two hundred ninety-nine gem treatment, and also two color variations, Shadow Mecha Leon and Radiant Mecha Leon.
Ulan yıllardır beklenen mecha kostümler ha. Harbi diyorum bak. Abi bunlardan birisini almamız lazım. Ben Mecha'yı Leon alırım herhalde arkadaşlar ha.
And another winner from Colt Supercell May campaign, Mecha Colt.
Bir şey diyeyim mi? Leon ve Colt oğlum var ya, bunların konseptleri yıllardır.
Shout out to P J the Creator for being the most voted Mecha Colt skin in the community.
Aa bu şey Supercell Make'miş arkadaşlar. Yıllardır var ya, oyun ilk çıktığından beri var neredeyse mechalar.
And it also comes with two color variations, Paragon Mecha Colt and Renegade Mecha Colt.
E, o kadar abartma arkadaşlar ama Mecha Colt da güzelmiş. Ama Mecha Leon alınabilir arkadaşlar. Ben bilmiyorum.
And more random skins.
Evet, grup dışı daha fazla kostüm varmış.
Peter Fang with one extra color variation.
Aa Fang. Vallahi yapıyorum oğlum, değişik değişik kostümler falan gelmiş arkadaşlar.
In this update, we are also releasing a new solo mode called Trophy Escape.
Enteresan ve kupalı kaçış adında yeni bir tekli mod geliyor.
It's ten players against each other, just like Showdown.
Aha. Tıpkı hesaplayıcı gibi on oyuncu birbirine karşı.
However, the way to win trophies in this mode is by collecting them during the match, either by eliminating players and bots, or by being the last player standing.
Keşke yirmi olsaydı da bu sefer. Evet, A oyuncu yok ederek veya botları yok ederek ve hayatta kalan son savaşçı olarak kupa toplamanız gerekiyor. Bir saniye, bu mod güzelliğe benziyor arkadaşlar.
Once five players are eliminated, portals will be activated in the map, and you'll be able to escape from the battle with whatever number of trophies you have with you.
beş oyuncu elendikten sonra haritada portallar açılıyor ama sanki bu yine kaldırılacak moda benziyor arkadaşlar. Şimdiden onu hissettim.
But this portal doesn't work immediately.
Savaştan kaçma fırsatınız oluyor.
It activates as soon as you step in, but you have to wait a bit until you get teleported safely out of the match.
Aa, portala girerek oyundan kaçabiliyor musunuz? Aa, çok değişik bir şey.
If you get defeated, you will lose trophies, even if you have collected a lot of them.
Oyundan çıktı şu anda. Oha. Kupaları kaybediyorsunuz. Var ya abi, bu biraz değişik bir şey arkadaşlar.
So don't die.
Bir tık değişik.
And if you defeat a brawler, you can collect all the trophies they were carrying.
Evet, hiç böyle bir şey beklemiyorum gerçekten ha. Evet, buradan kupamızı kasıyoruz arkadaşlar.
And there are no poison clouds because some portals could be at the edge of the maps.
İstediğimiz zaman da çıkabiliyoruz ha. Bazı portallar haritanın köşeniz gizli yeri falan geliyormuş.
If nobody gets extracted until the time runs out, then everybody loses.
Süre dolana kadar kimse kaçmazsa herkes kaybediyor.
So make sure you get to that portal.
Evet, bu mod bir arkadaşlar biraz değişikmiş.
Trophy Escape will be available as As the Sands of Time season begins.
Zamanı kumları sezon beler başlayacak. Oğlum var ya, Tera'nın şartı geri döndü be.
Power League is dead.
And Ranked is alive!
Power güç ligi öldü. Aşamalı mod doğdu.
Ranked is the new competitive mode replacing Power League, and it should be more rewarding, more fun, and more fair.
Evet bakalım yerde gelen yeni rekabetli modumuz. Yeni Star yedisi mi o yoksa?
For starters, you can only select brawlers with power level nine or above, so it should already help with a lot of the bad random.
Yani dokuz seviye üzeri savaşları seçebilirsiniz diyor. Evet. Buna ne gerek vardı ya?
Now, from bronze to gold, the matches will be a best of one and no banning phase, pretty much like the Mega Play.
Ha doğru doğru oğlum, adam bir seviye Poco ile giriyor ya, şaka gibi. Aa yeni şeyler gelmiş. Aa bunları söylemiştik değil mi?
That should make it a lot friendlier for casuals to start playing this mode.
Aynen Mecha gibi. Yeni şeyler geliyor, geliyor zaten gel.
From Diamond to Masters, we go back to the format you are used to, best of three with a ban phase.
Söylememiz gerek yok aslında. Geliyor her güncellemede. Ustalara ne kadar formatla oynadı diyor.
You can only upgrade to Diamond if you have at least twelve brawlers with power level nine or above.
Yasaklama aşamalı üç. Aha bak yeni yeni şeyler gelmiş. Evet.
And speaking of ranks, just look how beautiful they are.
Aşama demişken şunların güzelliğine bakın.
We have removed the soul.
Oy. İster çift ister üç kişi oynayabilirsiniz.
And if you end up playing solo against a team, then matchmaking will adapt to make the match more balanced.
Bir takıma karşı tek oynarsınız. Eşleşme sistemi maçı dengeli tutacak seçimler yapar.
And for more clarity, you can actually now see how many points you've gained or lost after a match.
Netlik sağlaması için artık maçtan sonra kazandığınız ve kaybettiğiniz puanları görebileceksiniz. Hmm, tamam da.
Now, this might be a bit controversial, but your rank will be reset at every season start.
Bunun ben güç liginden pek bir farkını şu an arkadaşlar sanki göremedim.
But we will give you a boost at every new season, so you can just get to where we were quickly.
Ama her yeni gelen sezonda eski konumuza kolay oluşturmak için size biraz güçlendirme vereceğiz.
You only get this boost if you have played ranked in the previous season.
Aynı güç ligi lan. Bu güçlendirmeyi almak ee, aşamalı mod.
And by the way, ranked seasons are now only one month long.
Star Hediyesi falan filan veriliyor arkadaşlar anladığım kadarıyla. Bir ay sürer.
With the new ranks, there will be a quite impactful change to the gameplay.
Tamam da neyse. Aa bir saniye, oynanış epey değişiyor diyor.
We are also adding modifiers.
Hala devam ediyor aşamalı mod.
I know, the first reaction is, but this is a competitive mode!
Ama bu rekabete dayalı bir mod diyebilirsiniz.
Correct. So the only modifiers we'll have on ranked are the ones which affect both teams equally.
Rekabete dayalı. Bak bak yeni yeni şeyler var arkadaşlar.
So it's up to you to adapt your strategy to whatever modifier and map gets randomly picked.
Büyük Big Friend. Haritaya göre strateji belirlemek size kalmış.
The modifiers we'll have are
Hmm, ya bunu podcast'te söylemişlerdi ya podcast arkadaşlar.
Quick fire. When an attack hits the target, you reload an ammo.
Seri atış.
Time Detonation, progressively destroys the environment.
Cephane yeniliyor. Hmm, Piper'ın yıldız gücü işte. Zamanlı patlama engeller zamanlı yok oluyor.
Big Friend. All brawlers have their health points equal to the highest H P brawler in the team.
Dost kıya. Tüm savaşçıların canı. Takımda canı en yüksek. Aa bak bu biraz değişikmiş.
Hard Ammo, all damage leaves a dot, kinda like Byron.
And Sick Beats.
Yivli cephane tüm silahları Byron'u kick.
All brawlers are immune to all forms of crowd control such as slow and stun.
Okey ama çok da önemli değil.
So it's up to you to adapt your strategy to whatever modifier and map that gets randomly picked.
Yani hiç kimse Frank ölüyor yani kısacası hocam.
We want to have around three modifiers per season so you don't have to relearn everything all the time.
Tamam, strateji düzelmek size kalıyor arkadaşlar. Sezon başına üç etken eklemeyi düşünüyoruz. Böylece her seferinde sıfırdan başlamanız gerekmeyecek.
We all had the same reaction we are having now, but we ask you to trust us with this change. It should be more fun and make the game mode fresher for longer.
Kral bu arkadaşlar, bu biraz değişik ama yani güç liginde çok da bir farkı yok gibi ama bakacağız.
Let's see how the next few seasons go. We'll be following the feedback we see on social media and the data we get from the game.
Oyuna gelince belki. Brawl Talk bitti mi bu arada? Bu kadar çabuk bitmesin ya.
If it sucks, we'll be ready to change it.
Bir şeyler daha gelsin. Başarısız olursa geliş değiştirmeye hazırız.
And how about the rewards?
Well, they are Star Drops.
Peki ödüller hala aşamalı mod mu? Anlatıyorlar.
Listen first, okay?
Önce bir kulak verin.
We'll have a new type of Star Drop called Ranked Star Drop.
Aha baba baba bak. Bir saniye, bu güzel bir şey.
In this ranked Star Drop, you'll be able to collect all the previous Power League season cosmetic assets or bling.
Görüntüsüne bak lan. Da bunun içinden şey verme kanka ya.
There are only cosmetic rewards in the ranked Star Drop.
Oğlum bu ne? Bir görüntüye bak, içinden çıkan şeye bak.
And if you've been active in the previous Power League and collected all the cosmetics and skins, you'll get Bling instead.
Aa bak bak burada detaylar falan filan var arkadaşlar.
And the skins that were exclusive in previous seasons will get recolored versions and will be added to these star drops in the future as well.
Bir önceki sezona özel kostümleri ikinci seçeneğe gelecek. Hmm. Eski güçteki kostümleri renk seçeneği geliyormuş abi.
We'll also have a skin of the season that you can only find from ranked star drops at a higher drop rate, and if you find it, you get it for free.
Renk seçeneği eski... Tamam neyse ya. Bu neymiş? Aha. Çıkartı sizindir diyor arkadaşlar.
No more unlocking purchase options.
Yani tamam, bu aşamalı mod özel yeni bir star hediyesi gelmiş.
Every skin that gets added to ranked star drop will remain there forever.
İçinden kozmetik ürünler çıkıyormuş. Güçlendirme değil arkadaşlar.
And you can only get these skins by playing the ranked mode.
Güç puanı altın falan değil. Allah'tan güç puanla kurtuldum.
So, besides the ranked star drop, we also have some legendary star drops there.
Yani on yedi K güç puanım oldu arkadaşlar. Çok şükür kurtulduk ondan.
The first one starting at Diamond.
Bazı efsane sıraylar olacak.
And remember that now the seasons are one month long, so all the rewards you see here can be collected again every month.
İki elmas aşamasına gerçekleşecek. Abi bu sıktı artık. Geçin bunu ya hocam. Anladık güçteki de yani.
And we have a new type of cosmetic reward for your battle card.
Bakalım ayrıca savaş kartının yeni bir görsel türümüz var.
It'll be applied automatically once you reach a new rank.
Aa bak arkaya bir şeyler ekleyebiliyoruz. Ha bunlar da görsel.
Every rank has three variations, and they'll get an extra upgrade for each time you reach the same rank again in a different season.
Aa şöhrete bir şey oldu mu ya? Şöhrete de bir şeyler gelsin mi hocam?
If you don't want to show your rank, you can also deactivate it on your battle card screen.
Tamam bunlar arkadaşlar görsel şeyler gelmiş. Savaş kartı bu güzel bak. Aa bu şöhretmiş lan zaten.
The report button has finally been upgraded and it's ready to take action on toxic players.
Oha Satürn şöhretinde olmam ilk defa bir işe yaradı. Aa çok şükür abi ya.
Every player will have a reputation meter, and if you get a red card, you get suspended from playing the ranked mode.
Çok şükür. Bir saniye bu güç liginde olmaz sadece. Her gün üç sayıcı olarak ve bir kırmızı kart alırsanız aşamalı mod yapma şunu ya.
You can regain your reputation by just playing like a decent human being.
Oğlum tüm maplere getirin şunu.
When reporting, you have three options: griefing, cheating, and just bad randoms.
Abi şaka yapma. üç şikayet seçeneği var. Toksit. Toksiki işaretledik.
There's also an explanation of what each of these options mean.
Kral ya şunu tüm modlara getirin lütfen.
And you only have ten reports a day.
Ve günde sadece on şikayet hakkınız var.
This is to prevent players from over-reporting and be more mindful about who they report.
Hmm. De lütfen bu normal kupalı etkinliklerde de olsun abi.
So thank you for making the game better.
Güçlü yine olmaz sadece ya.
And remember, the first ranked season will start with the Sands of Time season.
Zamanı kumlar sezonuyla başlayacak demişler.
Look out for the hashtag Thief Edgar giveaway for a chance to get his skin for free.
Ve aa bunu çekişim yapacağız. Çok iyi lan arkadaşlar. Bunu çekilişini yaparız sonraki videolarda.
Ranked quests added.
Onu da kaçırmamak için abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Some ranked modifiers will be in Mega Pit.
Now Fame gives you special cosmetics, background for battle cards, animated player profiles, and pins.
Evet bu bunu bekliyorduk arkadaşlar. Aa bak güzel güzel. Çok güzel.
Some improvements to the physics of brawler animations.
Ben de Satürn var arkadaşlar. Artık tüm galaksiyi turladık yani.
Two gold and two silver skins are back.
Allah'tan bir şeyler oldu yani. Satürn, Güneş, Ay. Gerçi Güneş daha geçmedik de.
The Brawl Stars Championship Challenge is back in March.
Evet Championship geri dönmüş.
A ton of balance changes.
A satisfaction button after matches for Come on, Penny, let's go.
Pek çok denk... Abi yapma la Fang. Şu an Fang'i sağa koyacağım mesela arkadaşlar. Sırf bunu görüşmek Fang'i sağa koyacağım. Evet arkadaşlar Brawl Talk bitti. Arkadaşlar Brawl Talk, evet ben birazcık ümitliydim arkadaşlar Brawl Talk'tan. Yani beklediğimiz şeyler geldi arkadaşlar. Ee, aşamalı mod falan filan şimdilik bana biraz bilmiyorum güçlüğüne biraz benziyor gibime geldi. Yani benzemesi tabii normal arkadaşlar ama çok da farklı bir olayını ben göremedim. Yeni modlara falan filan var, onlara bakacağız arkadaşlar. Onun haricinde suyun üzerine yüzen bir karakterimiz daha gelmiş. Bu karakter güzel arkadaşlar. Diğeri de güzel. E, aşamalı mod güzel ama ona bakacağız arkadaşlar. Onun haricinde işte şöhrete yeni şeyler gelmesi güzel. E, görsel önüne yeni bir star hediyesi gelmiş arkadaşlar. Ama o da hiper şarj e, star hediyesi gibi geçici bir şey olacak muhtemelen arkadaşlar. Yani arkadaşlar açıkçası bu Brawl Talk tamam beklentilerimiz karşıladı ama ben daha da fazla şey bekliyordum. Yani on bir dakikaydı arkadaşlar Brawl Talk. on bir dakikada bence bir tane daha şey gelebilirdi. Yeni oyun modu da güzel arkadaşlar ama böyle bomba bir şey bekliyordum arkadaşlar. Bomba şey gelmedi tam olarak. Güzel şeyler geldi ama çok böyle bomba bir şey gelmedi. Ama evet arkadaşlar fena değil. Sizler de e, fikirlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Yeni enderlik gelmedi de benim için bir ukde kaldı ya. Evet şu an aklıma geldi. Yeni enderlik gelmedi için içinde bir ukde kaldı o. Neyse arkadaşlar e, genel olarak dediğimiz şeylerin birçoğu geldi arkadaşlar çok şükür ama şöyle bir arkadaşlar bu video sizlerden bin like bekliyorum. Yani bin like gelmez ama en azından yedi yüz sekiz yüz like gelirse çok sevinirim. Aynı zamanda yüz bin abone yolunda bize destek olmak için abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Buradan da günün sözünü görebilirsiniz. Bunları da okuyarak gayet uygulamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Buradan da diğer videolarımıza gidebilirsiniz. Buradan da kanalımıza abone olabilirsiniz. yüz bin abone az kaldı arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Güzel bir video atmayı düşünüyorum inşallah yüz bin özel. Neyse, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve Allah'a emanet olun.